Sevgili dostlar, Sebep Sonuç YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Astrolog Filiz Çakal'la beraberiz. Hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Felaketler habercisi.
<laughs> Adım öyle çıkacak artık.
Ne yapalım, oradan öyle çıkacak değil öyle yani.
Felaketler habercisi diye.
Nerede böyle bir dolunay var?
Nerede bir kaos var ben oradayım gibi.
Nerede bir retro var, dolunay var. Bir yayın yapıyoruz. Şöyle kaos olacak, şöyle sorunlar başlıyor. Geri dönüş yok.
Ama bu yıl evet.
Kapaklar da öyle ama değil mi? Böyle bittik, öldük.
Yani bittik, öldük, mahvolduk.
Kapakları bizim kanalda da öyle yapıyorlar. <laughs> İzlersin diye.
O yüzden de bir linç tayfa da beni linçliyor. <laughs> Halbuki aslında içerikte herkesin dikkat etmesi gereken süreçlerden bahsediyoruz.
Hı.
Tabii ki kritik bir...
Şey yüzünü kapatıyor mu? Kapatmıyor herhalde değil mi şu an açı? Ha iyi, tamam.
Aslında 2023 genel olarak böyle inişli çıkışlı krizlerin bol olduğu, aksiyonun bol olduğu bir yıl.
Hı. Hı.
Retrolar, tutulmalar derken de ister istemez zaten bir seçim vardı geçtiğimiz dönemde. İşte onun bir hareketliliği derken şimdi önümüzdeki süreçlerde retro var. Önümüzde bir yay dolunayı var 4 Haziran'da.
Evet, yay dolunayı 4 Haziran.
Evet, 4 Haziran'da gerçekleşiyor.
Yine tarih vereceksiniz, veriyorsunuz. Felaket tellallığı yapıyorsunuz diğer arkadaşlar. Vallahi ben demiyorum, astrologlar diyor. Her ay kesin böyle bir 3-4 tane tarih veriyorlar. Ne oldu seçimde patladı astrologlar?
Aslında şöyle biraz kişisel tabii alanlar da girdi konu.
Duygusal bakıldı, ideolojik bakıldı.
Duygusal bakıldı, biraz evet ideolojik bakıldı.
Onu istiyordu belki, öyle bir yorum yaptı.
Objektif bakamadı bazıları.
Hı.
Tabii kendi istedikleri belki olsun diyerekten böyle bir yorumlama yapıldı ama yani sonuç itibariyle aynı gökyüzüne bakıyoruz aslında. Harita zaten iktidarın, evet aynı gökyüzüne bakıyoruz.
<laughs> Aynı gökyüzüne bakıyoruz.
Aynı haritayı.
Şöyle bakıp Kılıçdaroğlu'na göre, Erdoğan'a mı göre <laughs> kazanır diye.
<laughs> Şimdi objektif bakmak lazım. Bizim işimiz biraz daha kişisel duygulardan, duygusal kararlardan bağımsız olarak çalışması gerekiyor.
Güven kaybediyorsun çünkü de.
Tabii biraz güven sarsılabiliyor.
Ama çok iyi isimler, yani bilinen isimler kesin %50, 60'lar, 70'ler falan oranlar verdiler.
Evet, yüksek oranlar verdiler. Dolar düşecek dediler.
Muhalefet için.
Çok ciddi, enteresan fikirler beyan ettiler ama dediğim gibi onlar da muhtemelen vardır kendilerine göre bir düşündükleri, böyle bir yorum yaptıklarına göre.
Hı hı.
Şimdi ben Şubat ayından beri hep iktidar üzerinde yorum yapıyorum. Çünkü destekleniyordu. Yani o dönem iktidarın kazanacağı, işte Cumhurbaşkanımızın ön planda olacağı zaten belliydi. Haritasında da aldığı destekler vardı ki ben ikinci tura kalacağını da söylemiştim.
Hı, evet.
İkinci turdan sonra da yine aynı şekilde.
Hakikaten seninle yani yayın çekmedik ama dışarıda konuştuğumuzda ikinci tur sen söyledin.
Evet. Hatta herkes tek turda biter demişti.
Biter dedi.
Bunu en baskın söyleyenlerden bir tanesi de bendim.
İlk tur diyen çok fazla vardı ama muhalefetin kazanacağı ile ilgili söyleyen de çok fazla vardı.
Evet.
Sen ikinci tur dedin. Serhat Hoca ile Serhat Ahmet Tan'la da yayın yaptık. Tabii biz hani dediğim gibi siyasete hani girmiyoruz, işimiz de o değil.
Evet.
Ama çok sorulmuştu Serhat Hoca'nın yorumu nedir anlamında. O da kehanet temelli baktı. Bir şiirden, Müştak Baba şiirinden yola çıkarak 2027'ye kadar kazanacaklar dedi.
Hı hı. Hı hı.
Bir küfürler, bir hakaretler kendi yayında söyledi.
Hı hı.
Yani akrabalarından falan da gelmiş yorumlar. Yani arkadaşlar niye bu noktaya geliyor bu iş? Yani birisi ona oy verir, birisi ona oy verir. Bu kadar hani katı, o hele o deprem bölgesinde ki insanlara oy verdiği yüzünden yapılan yorumlar, yani bunlar hoş değil.
Elbette kişisel tercihler. O çok yakışıksızdı.
Neyse bitti gitti artık. Tabii bitti bitmiyor, seçim bitmiyor, Mart da var.
Evet ama önümüzde bir seçim daha var. Yani bence 2024-2025 yeniden bir seçim daha olma olasılığı var tabii.
Belediye seçimleri. Yine ortalığı karıştıracak bu astrologlar. Yay dolunayı bakalım hangi <laughs> felaketleri getiriyor. <laughs> Filiz Çakal'dan dinleyelim.
Şimdi evet, şimdi yay dolunayının geçmişine baktığımızda, daha doğrusu 5 Haziran'da 2020 yılında 5 Haziran'da bir tutulma gerçekleşti Yay burcunda. Şimdi o tarihlere bir göz atmak lazım aslında. O yıllarda yaşanan kişisel hayatlarında da bir göz atsınlar.
Hı hı.
Neler yaşamışlar, hangi krizlerle karşılaşmışlar. 2015-2016 yılında terör olayları çoktu.
Darbe girişimi.
Bazı darbe girişimi vardı, askeri darbe girişimi vardı.
O döneme mi denk geldi?
Yani şöyle, o dönemdeki benzer konuları tetikleyen bir dolunayla karşı karşıyayız aslında.
Ha, böyle büyük kaos yani anlamında.
Evet, çünkü bulunduğu dereceye baktığımız zaman Sarin yıldızı. Sarin astrolojide bir sabit yıldız. Yay burcunu temsil eden bir sabit yıldız ve bu sabit yıldızın ana temasında kaos var. Öfke var, işte terör olayları var, kaotik süreçler var, askeri süreçler var, zehirlenmelerle karşı karşıya kalabilirler. Havadan gelen gazlarla mesela önümüzdeki süreçlerde bu sadece Türkiye için değil, global çapta da karşılaşabiliriz.
Hı. 15 Temmuz dönemi denk geliyor muydu yay dolunayına?
Yine şöyle, aslında yay dolunayına değil de oradaki enerjileri tetikleyen bir dolunay.
Hı.
Oradaki yaşanan krizleri, kaotik süreçleri tetikleyen bir dolunay. Bir de 2020 yılındaki enerjileri tetikleyen bir dolunay. Bir de 2016 yılında dolarla ilgili çok ciddi yükselişler olmuştu biliyorsun. Birden dolar, döviz, işte altın fırlamıştı. Şimdi bu dolunay biraz daha burada borsayı hareketlendirecek, aslında spekülatif bir hareketlenme söz konusu. Dövizin tekrar çıkacağını, altının tekrar çıkacağını, aslında durmayan zamların peş peşe geleceğini gözlemleyebiliriz.
Hı.
Yaz ayları biraz kritik. Çünkü önümüzde bir sürü retro var. Plüto Oğlak Burcu'na geriliyor. İyi şeyler de var tabii, onlardan da şimdi bahsedeceğim. Özellikle 15-16 yıllık.
Doların artması iyi değil. Borsa artıyorsa biraz yatırımcı için bilmiyorum.
Yani şöyle, yatırımcı için biraz zor geçebilir. Ticaret, serbest ticaret yapan insanlar için hakikaten zor geçebilir. Tarımla uğraşanlar için bu sene biraz zor. Tarım, hayvancılık işi biraz sekteye uğrayabilir. Fiyatların çok yüksel olması, hava şartları biliyorsun çok uzun zamandır istediği gibi değil tarım işiyle uğraşan emekçilerin. Bu yüzden bunlar için de riskli bir dönem aslında. Ki Haziran ayına baktığımız zaman aslında yüksek enerjide bir ay. Yani hareketlendirecek, herkese bir aksiyon getirecek, piyasayı bir canlandırır. Ama piyasayı canlandırırken bir taraftan da arkası kesilmeyecek zam haberleriyle bizi karşılaştıracak ki bu dolunay 6. evinde gerçekleşiyor Türkiye'nin. Bu da demektir ki ilaç firmaları, Eğer ilaç almak isteyenler varsa sağlık alanı, işte gündelik işler, rutin işler, emekçilerin alanı, mesela fabrikada çalışanların, işçilerin, emekçilerin alanıdır 6.
6. ev ne demek? Sağlık mı?
ev. Dolayısıyla bu dolunay Türkiye Cumhuriyeti'nin 6. evinde olduğu için emekçilerin biraz böyle artık haklarını aramak isteyeceğini, yeterli gelmeyeceğini, özellikle EYT bekleyenlerle ilgili bir gündem oluşacak. Burada tabii emekli olup da emekli aylığı işte bağlanmamış insanlar var sanırım. Onlarla ilgili konular gündeme gelecek gibi gibi.
Var arkadaşlar, ben emekli oldum. Bu ay gelmedi benim maaşım. Gelir ha, önümüzdeki ay gelir falan.
Evet yani gelir.
Yani gelir, o ayrı.
Yani hani bu süreçlerde gelecek ama onların biraz daha bir tık daha ön plana çıktığı bir dönem diyebiliriz. Biraz geleneksel değerlerin yozlaşması da olacak. Yani dini, siyasi konular, kişisel konular biraz birbirine karışacak diyebilirim. Spekülatif konuşmalar, insanların birbiriyle yine böyle bir düellosunu görebiliriz. Özellikle siyasilerin.
İfşalar çıkacak mı yine?
Bir takım ifşalar çıkabilir ama bu dolunayda ben ifşadan ziyade şunu görüyorum aslında. Şimdi sağlık sektöründe bazı yapılanmalar olacak. Özellikle işçi olan kesimde, emekçi olan kesimde bazı değişikliklere gidilebilir. Bu tabii ki bazen yeni yöntemlerin, yeni prosedürlerin çıkması olarak da düşünebiliriz bu durumu. Tabii ki bir taraftan da üretimin yetersiz olması, verimsiz olmasından kaynaklı bazı insanların belki finansal anlamda zor günler geçirmesine sebep olabilir. Çünkü dereceye baktığımız zaman bu derece bizim hayatımızda bize kaos yaratan ya da problem yaratan olayların biraz daha ön plana çıkacağını gösteriyor. Tabii yurt dışı bağlantılı işlerde çalışanlar için çok önemli bu arada. Özellikle ithalat, ihracat ve lojistik işiyle uğraşanlar için önemli bir süreç. Neden? Yurt dışı çıkış ve girişlerde bir takım engellere takılabilirler.
Bu arada bu vizelerle ilgili yaptırımlar başlamış.
Evet, devam edecek.
Özellikle 2 gündür birçok ülke Türkiye vizelerini falan biraz da böyle zorlaştırmış falan diye haberler çıktı.
Ben de vizemi bekliyorum bu arada. Bazı sanatçılarımızın vizeleri Almanya tarafından iptal edildi. Özellikle Volkan Konak vize için başvuruda bulunmuş, ret yemiş.
Hı hı.
Bazı sanatçıların da aynı şekilde ret yediğini biliyoruz.
Bir de bazı sanatçılar ülkeyi terk edeceğim demiş, gitmemiş.
İngiltere'ye şu an biraz daha yoğunluk var, bir akım var ama şimdi şöyle söyleyeyim, şu an Avrupa ülkeleri biraz Türkiye'ye karşı farklı bir bakış açısı. Özellikle bu yay dolunayı ile beraber bir tık daha artık gözümüze empoze etmek isteyecekler. Onu bize biraz daha görünür hale getirmek isteyecekler açıkçası. Hani siz Avrupalı değilsiniz mentalitesi ve bakış açısıyla yaklaşabilirler. Üslupları biraz çirkinleşebilir.
100 yıldır yaptıkları işte. 100 yıldır yapıyorlar.
Bu yüzden hani vize işiyle ilgili konuları olanlar varsa bütün evraklarını sağlam bir şekilde iletse, red olursa da artık yapacak bir şey yok. Gümrüklerle ilgili bir takım sıkıntılar yaşanabilir. Özellikle dolandırıcılık haberlerini bu dönem çok duyabiliriz. Ticaret yapan kişiler, nakliye işiyle uğraşan, pazarlama sektöründe olan kişilerin bu konulara biraz dikkat etmesi gerekiyor.
Güvenilir kişilerle iş yapmaya gayret etsinler bu dönem. Çünkü karşılarına çıkabilecek insanlar biraz onları problem yaşatabilir. Biraz daha ikili oynayabilirler. Arkadan dönen dolapların biraz artık ön plana çıktığı bir dönemde olduğumuzu da söyleyebilirim. Tabii bizi en çok meşgul edecek olan şey Türkiye gündemi olacak. Özellikle bu süre içerisinde bahsetmiş olduğum o yıllarda biliyorsun 2015 Ocak ayında IŞİD'in bir Sultanahmet'te terör eylemi vardı. Pek çok insana zarar vermişti o dönem. Yine buna benzer olaylar umarım olmaz. Ama hani dikkat edelim. Çok kalabalık yerlerde bulunmamaya gayret edelim bu dönem. Biraz bunu tetikleyici de bir etkiye sahip.
Etkisi ne kadar sürecek? Yani 4 Haziran dedin sen.
Yani yaklaşık, evet şimdi aslında etkisi başladı. Bugün itibariyle başladı.
Başladı. Ne kadar sürüyor bu tarz hareketleri?
Dolunay'ın genel olarak yoğun enerjisini 10 gün içerisinde hissediyoruz, deneyimliyoruz, yaşıyoruz.
Başlamadan 10 gün önce mi? Yani 4 yani şu bugün biz ayın kaçı bugün çekim yaptığımız biri bugün.
Yok, başlamadan birkaç gün önce etkisini görmeye başlıyoruz. Bugün başladı. Haziran'ın 12'sine 15'ine kadar diyelim bu durum devam edebilir. Ve dolunayların olduğu gün ve bir gün öncesi en yoğun ve en kritik olduğu zamanlardır. Şimdi 4 Haziran'da gerçekleşiyor, sabah saatlerinde gerçekleşecek bu arada. Ama 3 Haziran'da bu saymış olduğum etkilere biraz daha dikkat etmekte fayda var. Çünkü biz genelde tutulmaları ve dolunayları o gökyüzü olayı gerçekleşmeden hemen birkaç gün öncesinde hissetmeye ve yaşamaya başlıyoruz. Hatta bazı insanlar şey diyor, ben işte dolunaydan önce her şeyi yaşıyorum diyorum. Çünkü gökyüzü orada insanı ve biraz daha enerjiyi hazırlıyor. Bizler de işte biraz o enerjiye kanalize oluyoruz, hızlı bir kanalize oluyoruz. Çünkü insanın dürtüsel olmasından kaynaklı da bunlara çok çabuk entegre olabiliyor. Bu dönem işte biraz ülkemiz açısından piyasalar gergin ve sıkıntılı. Ki önümüzdeki süreçlerde de aslında Venüs'ün retroya girmesi, Satürn'ün retroya girmesi derken yine aynı şekilde borsanın, altının, dövizin inişli çıkışlı, hatta çok ineceğini düşünmüyorum ben bu dönem.
Borsa çıkmaya başladı biraz.
Evet, daha da çıkar. Biraz belki hani o işle uğraşanlar için kar getirebilir ama borcu olanlar, işte altın borcu olanlar, döviz borcu olanlar için zor zamanlar.
Yaz dönemi düğünler var.
Aynen öyle, yani biraz zorlu bir süreç diyebilirim. Tabii gıda fiyatları da artmaya devam edecek. İşte bu gıda fiyatlarının artması biraz tarımla uğraşan, zeytincilikle uğraşan insanları zor durumda bırakabilir. Yani baktığımızda yani genel olarak zor ve kritik zamanlardan geçiyoruz.
Yani önümüzde 15 gün biraz sağduyulu, biraz temkinli, dikkat edeceğimiz bir süreç diyorsun.
Evet.
Dolunayın etkileriyle beraber ama her bu tarz dolunayda yayın olmasının ekstra bir ehemmiyeti var mı? Yani daha güçlü oluyor anlamında bir şey söyleyebiliyor muyuz yay olmasıyla ilgili?
Şöyle, Jüpiter bağlantılı olduğu için yayın yöneticisi Jüpiter'dir.
Jüpiter bağlı.
Jüpiter'in enteresan bir açılımı var aslında. Bir taraftan çok iyimser yaklaşımlar sergilerken diğer tarafta fanatik yaklaşımlar ön plana çıkartabiliyor. Burada biraz bağnazlığı, biraz daha fanatikçe yaklaşımları, daha aşırılığa kaçmayı, kibiri ön plana çıkartıyor. İşte karşılıklı Restleşmeyi ön plana çıkartıyor. Gölgesi biraz fanatikliktir Jüpiter'in. Bu yüzden de ben genellikle yayda gerçekleşen şeylerde temkini bir tık daha arttırmalarını öneriyorum.
O yüzden sordum yani yay olmasını.
Neden? Evet, şimdi sabit gezegenlerde bunlar işte Plüto olur, Mars da biraz hani Jüpiter'den iyidir. En azından ne olacağını tak tak gösterir.
Sabitten kastın ne?
Şimdi şöyle, sabit burçları temsil eden gezegenlerde gerçekleşen ya da sabit bir burçta gerçekleşen dolunay ve yeni aylar en azından ne olduğunu net bir şekilde bize gösterir.
Hayır, sabit ne? Sabit ne demek?
Sabit şu, şimdi Aslan, Akrep, Kova ve Boğalar, bunlar sabit enerjide olanlar. Yani daha düz enerjide olanlar. O toprak enerjisi dediğimiz toprak frekansının
Ya enerjisi değişmiyor mu çok sıklıkla gibi?
daha değişmiyor.
Öyle mi anladım?
Evet, daha düz, daha net. Bu ateş enerjisi. Dolayısıyla ve işin içerisinde Jüpiter var. İyimserliğin olduğu kadar kötümserliğin de çok ayyuka çıkacağını gösterebilir. Bu yüzden o dengeyi, kendi içindeki dengeyi çok iyi sağlamaları gerekiyor.
Yine verdi zehri.
Tabii bir de şeyde dikkat etsinler. Yeme içme konularında da mesela dün bir Şanlıurfa'da bir restoranda, lokantada mesela tavuğu, yani bozulmuş tavukları çamaşır suyuna batırıp insanlara tabii servis etmişler.
Hı. Oo.
Tabii bunu zabıtalar şikayetle beraber fark edip oraya bir mühür uygulanıyor. İşte bunun gibi hiç beklenmedik konular gündeme gelebilir.
O zaman sağlıktan zehirlenmeler dedin zaten.
Evet, yani bu artacak.
Biraz aslında ana başlık o.
Tabii biraz artar.
Zehirlenmeler. Özellikle tabii yaz döneminde.
Ha, devlet daireleriyle ilgili bazı yaptırımlar olabilir bu dönem. Yöneticilerle ilgili mesela sağlık sorunu yaşayan yöneticilerle ilgili biraz belki muhalefette Kemal Kılıçdaroğlu'nun sağlığını etkileyebilir bu dönem.
Hı.
Kendisi Yay burcu çünkü. Biraz onun evet sağlığını etkileyebilir.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun sağlığını etkileyebilir.
Sağlığıyla ilgili konular gündeme gelebilir onun için. Çok enteresan kararlar alabileceğini düşünüyorum bu dönem.
Ama şey de var, parti de karışık.
Beklenmedik kararlar alabilir.
Yani istifası isteniyor, bir kesim kalsın diyor.
Evet. Bazı istifalar olacaktır.
Kılıçdaroğlu'nda olur mu?
Yani şöyle, Kılıçdaroğlu'nu ben biraz daha bekleyeceğini düşünüyorum istifa etmeden.
Şey mi, yerel seçimleri bir geçireyim mi diyecekler.
Biraz daha evet yerel seçimleri bekleyecektir.
Peki, yine bizi korkuttu, korkuttu. 15 dakika verdi zehri.
Ah, korkutmadım. Dikkat edelim.
Dikkat edin, evinizden çıkmayın.
<laughs> Dikkat edelim. Çıksınlar tabii ki canım, yani evlerinden çıksınlar ama daha kontrollü.
<laughs> Para harcamayın. Kirece yatırın ne alıyorsanız böyle bir güzel yıkayın. Yediğiniz içtiğinize de dikkat edin.
Evet ya, zor günler geçiriyoruz ülke olarak. Gündem çok hareketli Murat.
Ay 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 ay. Peki, ekleyeceğim bir şey var mı?
Kolaylıkla olsun diliyorum herkes için her şey. Biraz temkinli ve kontrollü olsunlar genel olarak. Yani bunu her seferinde sanki böyle söylüyormuşum gibi hissediyorum ama hakikaten inişler ve çıkışlar pek çok insanın bütçesini sarsabilir.
Evet, evet, evet. Evet, Filiz Çakal'ın YouTube kanalı var. Zaten takip ediyorsunuzdur ama etmeyenler için mutlaka takip edin. Güncel videolar, haftalık yorumlar yapıyor. Burada biraz korkutuyor, orada daha böyle temkinli. <laughs> <laughs> Kaçırmamak için müşteri <laughs> kanaldan Türker'e gidince başka bir şey.
<laughs> Kanaldan kanala değişiyor demek ki. Oraya başka bir Sercan'a gidince, Serkan'a gidince başka. Olsun.
Kanala göre değişiyor.
Bu da gerçekler, ülkenin gerçekleri.
Ama biz de gerçekleri konuşuyor.
Evet, evet.
Sebep sonuç neden böyle diğer kanalımızda desteklerinizi bekliyoruz. Abone olursanız seviniriz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.